Zehra Al'in kızım, ben bu okuldan mezun oldum. Şu an çok mutluyum. Sizleri burada görmek çok keyif verici. Teknofest de çok güzel düzenlenmiş. Tekrardan sizinle inşallah karşılaşmak dileğiyle. Sizi çok seviyoruz. İyi ki bu okuldan mezun olmuşum. Çok mutluyum.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz şehrime. Ben de İstanbul Aydın Üniversitesi'nden PDR mezunlarındanım. 11 yıldır çalışıyorum Adana'da bir Anadolu Lisesi'nde. Sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Teknofest gerçekten çok eğlenceli geçiyor Adana'da. Teşekkür ediyorum. Sizleri de burada görmekten dolayı çok mutluyum gerçekten.
Teknofest, göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla
Çalışmalarından 4 yıl boyunca faydalandım ve çok mutlu oldum. Gerek Tekmers, gerek Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Aydın'ın bize verdiği destekten ötürü her zaman çok mutlu oldum. Mezun oldum ve şehrimizdesiniz. Sizi görmekten de çok gurur duyuyorum açıkçası. Herkese benim üniversitem burada diyebiliyorum.
Teknoloji hamlesi Teknofest.